Hepinize selam arkadaşlar. Bugün ne mi yapacağız? Bugün motorumuza almış olduğumuz sipariş ettiğimiz parçalar elimize ulaştı. Onları takacağız. Nasıl takıldığını çekeceğiz sizlerle birlikte. Şöyle kornalarımız var. Çeki demirimiz var. Egzoz şapkamız var. Tazmanya canavarı takacağız. Plakamız olmadığı için plaka yerine. Bir de korna rolesi aldık. Bunu da hazır söyledik. Nasıl bağlandığını bilmediğim için. Hadi geçelim. Önce kornalarla başlayalım. Evet arkadaşlar, kornaları takmaya geçiyoruz. Bir tane alyan anahtar. Biz kornaları bu şekilde takacağız. Böyle hoş bir görüntüsü olduğu için buraya takmayı tercih ettik. Hadi geçelim sökmeye. Ben bunları söküp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, söküp geldik. Bu arada rolemizi taktık. Bu şekilde taktık. Ben internetten izlemiştim böyle takıldığını. Bu roleyi poşetle kapatmak zorundayız. Çünkü su görürse yanabilir. Bu şekilde buraya sıkıştırıyoruz arkadaşlar. Nerede kapağımız? Kabloları şu aradan geçirebilirsiniz mesela. Ben kornaların tekini kullanacağım. Çünkü benim aküm zayıf olduğu için kaldırmıyor motor. Tamam.
Şimdilik böyle tutturalım. Bir deneme şey yapalım bakalım çalışacak mı? Evet arkadaşlar, düzgünce takmışız. Alarm nerede? Şu şekilde uzaktan bir görüntüsünü alayım size. Şöyle tatlı bir duruşu var bence. Bu şekilde benim hoşuma gittiği için ben bu şekilde taktım. Şimdi de Tazmanya canavarını takmaya geçelim. Tazmanya canavarını nereye takacağımı göstereyim size. Ben motorumda plaka olmadığı için plaka deliklerine şöyle klipse tutturacağım. Hoş bir görüntüsü oluyor. Başka bir motorda görmüştüm. O yüzden ben de takmaya karar verdim. Şimdi de klipsle tutturacağımı söylemiştim. Daha iyi oluyor böyle. Şu şekilde tutturalım. Şu şekilde göstereyim size. Böyle bu şekilde de bağladım. Çok hoş bir şey var yani. Şu sinyaller de yakında dolacak içi. Ampuller patladığı için söktüm onları. Şimdi de egzoz şapkasını takmaya geçelim. Zaten şöyle çok basit bunu takması. Bir tane vidası var burada. Şu şekilde oturtuyoruz.
Buraya da yakında bir anahtarlık gibi bir şey takacağım. O da daha güzel duruyor. Şimdi çeki demiri takmaya geçelim. Çeki demirini de şuraya takacağım. Şu şekilde. Buraya 17'lik anahtar tutuyor. Bunu söküp bunu takacağız. Evet arkadaşlar, söküp geldim. Bunu da şu şekilde göz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. O hiçbir zararı yok. Daha önce de kullanmıştım. Bu covatayı sıkmayı unutmayınız. Sıkmazsanız eğer lastiğiniz çıkabilir. Yani herhangi bir kaza geçirebilirsiniz. Bu civata çok önemli. Evet arkadaşlar, motorumuzun son hali bu şekilde. Kornalarımız ve çeki demirimizi buraya taktık. Egzoz şapkamız, Tazmanya canavarımız. Bu videomuzun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bu tarz modefiye videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.